Kurtardı.
O girmiş.
Kardeşi nasıl? Bir de kurtarırsa kurtar.
O da iyi.
He?
Bu da iyi.
Bu gider saate. Bunu da keseyim.
Şu öbür yavrular da kötü kalmış.
Hangileri?
Şu en alttaki var ya beyaz da.
Onlar yeni yeni onlar daha küçük.
Yeni mi?
He, onlar.
Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar dostlar.
Şu da ölür.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ali Çambel abinin oraya geldik. Ali Çambel abiden boş gitmek dedik. Kuşları eriteceğiz. Bu sefer dumanlardan aldık arkadaşlar. Bakın hep dumanlı bunlar. Aleykümselam. Muratcan abi hoş geldin. Nereden Muratcan abi? Antalya'dan mı? Tanıyamadım. Antalya Manavgat'tan Muratcan.
Bunu açacağım mı? Ankara bir şey. Aman.
Karıştırıyorum ben onu. Antalya doğru, Manavgat. Evet arkadaşlar, dumanlardan Ali abinin yanından dumanlardan arkadaşlar on beş tane on beş tane dumanlı aldık. Bakın arkadaşlar on beş tane on beş tane dumanlı. Bunların içinde Ali abi, bunların içinde sökük de var değil mi abi?
Hazır iki tane dumanlı var. Boncuklu olanlar. Bir tane dumanlı dişi var. Bir tane de hazır dumanlı kirli dişi var ama dört beş yaşında ben uçurup seyrettiğim bir dişi.
Yani hazır dedin, uçup oynadı yattı yani.
Atımlı gezi. Yattı dişi ama öbür dumanlar hazır genç kuşlar yani uçurabilirler. İki, iki dumanlı. Birisi e, kızgınlıktan yavruya kusturduydum. O da hazırdı. Temposu doğru on yedi on sekiz tane atlıyordu.
Anladım.
Antrenman verecekler, uçuracaklar. Öbürleri kuş çokluğundan uçuramadıklarımdan.
He.
Damızlıklardan attım zaten.
Şu bozkirli erkek.
Bozkirli erkek atmaca çizdiği için kanadında hafif yalpa yapar ama bunlar da uçtu oynadı kuşlar yani. Sen bunlardan götürdün bir bozkirli akkuyruk, bir de bozkirli cibalı erkek, onun kardeşi.
He, hazır. He, he. Tamam.
Öz orijinal kardeş yani.
He, tamam. Tamam. Tamam.
Bu dişi de yine bozkirlerden çıkma. Bunlar da sesli tonajlı kuşlar.
Tamam.
Taklası bol kuşlar. İkisini takım yapıyordum ben. Fazla kuş diye verdim ben sana.
Evet arkadaşlar, dumanları görüyorsunuz. on beş tane götürüyoruz Ali abiden. Artık burayı eriteceğiz.
Oo, Metin Bey geldi.
Merhaba hemşerim.
Merhaba, merhaba.
Dumanları görüyorsunuz arkadaşlar. Hep dumanlı Ali abinin. Bunlardan tam on beş tane aldık gidiyoruz. Hepsini sahiplendireceğiz.
Üç tane.
Burada yirmi tane falan kalacak arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini.
Yavaş yavaş yavrusunu büyüyen kurtaranı
Yavrusu büyüyenlerin hepsini götürüyoruz. Yani bunlar da hep gidecek yani sonuçta. Ama zamanla.
zamanla zamanla vereceğiz. on günde on beş günde vereceğiz.
Allah bu dumanlar ne yapar ya?
Dumanların e, gezmesi, yüksek uçumu, atımını dört dörtlük kuşlar.
Evet.
Yeter ki emek versinler bak. Bunlar biliyorsun bir tarafı Sadi abinin kuşları.
Evet.
Videolarda var. Atmak istediğimi de atarım ben sana. Güzel atımı geldiğimde çevirdiğimde yirmi beş otuz metre fişek tutan ses tonajları iyi kuşlar bunlar. Yani uçuracaklar. Uçurmayınca bir şey, ben ne anlatsam boş.
Evet.
Ben ne anlatsam kendisi uçuracak. Alacak yavruyu uçuracak.
Evet arkadaşlar bak azaltıyoruz. Bu yavrusu olanlar olmayanları aldık. Yumurtalarını devamlı atıyoruz. Buraları bitireceğiz yani. Bir şey kalmadı. Bugün on beş tane dumanlı götüreceğiz. Yarın gelir on beş tane götürürüz. Yavrusu yumurtası olmayanlardan. Öyle öyle bitireceğiz arkadaşlar. Alan iyi kuş alır. Yılların beslediği kuşlar. Al abi tam kaç senedir besliyordun?
Ben beş altı yaşında, aklı başımdayken başladım. elli beş senedir bu kuşun içinde.
Yok bunlar bunları. Bunlar.
Bunlar da ben de işte kendi kuşlarımla beraber, Sadi abinin kuşlarla beraber yirmi senedir ben de Sadi abi biliyorum.
Evet.
Benim dememe gerek yok. Sadi abi de iyi biliyor.
Zaten Saadet abiden aldın sen. Kendi kuşlarına girdin.
Tabii ondan aldım. He, Muzaffer abiden aldım. Hediye ettiler sağ olsunlar.
Aynen arkadaşlar.
Buralarımız değişik.
Ali abi bu işin meraklısı, sevilen bir abi. İşi gücü rast gelsin. Özbekistan'a da bizden selamlar.
Herkese de selamlar olsun.
Komutan.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Komutanda da iyi bozlar, bozkiller var bak.
Komutan senin kümesi de bir ara bir eritelim ya. Alalım ne var ne yok. Şu Ali abinin kuşları bitirek de.
Bakalım. Bakalım bakalım. Bende de çok.
Ama yani şu kalsın bu kalsın dersen olmaz o iş bak. Ben sevmediğim iş odur. Geldiğim zaman ne var ne yok dolduru giderim bak. Şu kalsın bu kalsın dersen olmaz o iş. İyisini vereceksin ki ne? Bir daha satacağız.
Tabii arkadaşlar da uçursun canım.
Tabii.
Kötülüğün ne işi var bizde kardeş?
Hep öyle diyorlar da hepsi iyi değildir ya. Hepsi iyi olmaz bir adamın kapısında.
Vallahi bilmiyorum.
Bir adamın kapısında hepsi iyi olmaz.
Niye olmasın?
Olmaz abi. Ne oluyor? Hepsi iyi mi?
Aynısı.
Her sene niye oynamıyor o zaman o kapıda kuş?
Demek ki bir ortamda hedefe kuşu
Bu dernek gibi ortamda uçuramaz. Her sene bir
O aynıdır abi.
indiriyor sana.
tane bir tane derneğe sor.
Hiç kimsenin kapısında e, hep
Yok yok Metin. Her sene derneğe sor. Bir tane iki tane eke eke başlatıp oynattığın kuş yok.
he.
Derneğe sorun.
Abi şöyle bak.
Atması, gezmesi, fişeği, çevirmesi.
Evet.
Dernekte arkadaşlar bilir bizleri.
Arkadaşlar on beş tane dumanlı götürüyoruz.
Çok kuş var.
iki tane bozkirli var. Sahip.
İki dumanlı kirli var. Onlar da alan memnun kalır.
İki dumanlı, iki
Takım kardeş, çapraz kardeş.
Bu dumanlı kirlilerin hangisi?
Çapraz. Dişili erkekli çapraz.
Eşken bunlar.
He. Çapraz saati E, e, ikisini vereceğim takım olarak.
Dişi ur.
Dişi atımı bir gelip oynadıktan sonra bulutta buluttan atıp gelip oynadıktan sonra yerindeydi kuşlar. Bunlar dört yaşında ikisi de.
Ha.
Erkekten az kaldı diye bunlar bozkirlerle dumanlardan çıkma.
Anladım abi.
Ondan dumanlı kirli düştü.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani alan memnun kalır. Alacak, eş atacak, yavrusunu alıp uçuracak. O zaman konuşacak eğer yavrusu oynamazsa.
Evet arkadaşlar oynamazsa Ali abiyi buluruz vallahi. Ali abi zaten memleketler gezse.
Bunun anası satayım. Arkasından da istersiniz.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar dumanlardan on beş tane aldık gidiyoruz. Herkesin işi gücü rast gelsin. Uygun uygun sahiplenmek isteyen arasın biz. Arkadaşlar bakın Ali abi söz verdi. Kuşların hepsini bitirek dedi. Az bir şey kalsın dedi. Yavrusu yumurtası olmayanları doldurup doldurup götürüyoruz. yüz tane gitti herhalde bir değil mi?
Bunlarla beraber gitti.
He, bunlarla beraber yüz oldu.
Geriye kaldı bir yetmiş tane mi yetmiş beş tane kaldı.
He. Tamam tamam abicim.
İyi para verilen olursa da
Evet arkadaşlar dediğimiz gibi ne var ne yok hepsini sıradan alıp gideceğiz. Bunları sahiplendireceğiz. Parça parça götüreceğiz. Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.
herkese selamlar.
Aleykümselam Ali abi. Diyelim. Yayınımızı kapatalım.